Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile sizlerleyiz. Bugün ne yapacağız? Bugün top kontrolü nasıl yapılır bunu öğreneceğiz. Eğitim videolarını seviyorsunuz, izliyorsunuz. Biz de dedik ki devam edelim bu seriye. Yanımda Beşiktaş altyapısında tecrübesi olan Mustafa kardeşimiz var. Mustafa Uçan.
Merhaba.
Kendisi futbolunu çok beğeniyoruz, çok yetenekli. Size futbolundan görseller de koyacağız zaten videonun başında. Oradan da izlersiniz. Çok iyi bir yetenek. Tabii şu anda futbol oynamıyor ama yine de şovunu yapıyor her türlü. Mustafa, şimdi top kontrolünde temel faktörler neler? İşte havadan top kontrolü nasıl olur? Yerden top kontrolü nasıl olur? Pozisyon icabı, pozisyona devam etmek için topu nasıl önüne alırsın? Bunları bize tek tek göstermeni istiyoruz. Özellikle benim dikkatimi çeken şey, yani burada yaptığını sen tabii ki bize anlat ama burada adım anladığım kadarıyla çok önemli.
Tabii top gelmeden önce adımımızı topa göre ayarlıyoruz.
Mesela
Ayak içimizi topa paralel tutuyoruz.
anladım. Ayak içi. Ve bir adım geriye attın. Burada adımın önemi çok önemli.
Tabii bir adım geri atarak esnetmeye çalıştık.
Mesela düz kalsam, mesela topu atsam kontrol edemezsin. Top bir daha geri gelir mesela.
Bir de düz halini deneyelim. Eğer ayağımızı geri çekmezsek ne olur?
Ne olur? Tamam. Evet. Aynen öyle. Kontrol edemiyor.
Topun kontrolünü sağlayamayız o zaman.
Anladım. Oyun içinde topu sadece kontrol etmek için, olduğun yerde kalmak için yaptığın hareket, topu bir adım geri çekiliyorsun.
Evet. Şöyle hafif sol ayağımızı, destek ayağımızı kırıyoruz. Topu paralel şöyle ayak içimize gelecek şekilde yumuşatıyoruz.
Dizi kırmak da çok önemli burada.
Dizi kırmak çok önemli çünkü vücudun dengesini sağlar.
Şimdi ikinci olarak neyi gösterelim?
İkinci olarak hareket halinde topu kontrol ederek hücuma devam etmeyi gösterelim.
Hücuma devam etmeyi göstereceğiz. Tamam.
Yani
Yani sen pozisyon icabı, topu ben sana atıyorum, sen oyuna devam ediyorsun.
pozisyon icabı. Evet, pozisyon icabı.
Topu önüne alıyorsun. Doğru muyum?
Evet. En önemli şey çevre kontrolümüzü yapıyoruz.
Bir daha yapalım, bir daha görsünler.
Bir daha yapalım.
Yavaş çekimde yapalım.
Burada topu ayak içimizde önümüze doğru yumuşatarak alıyoruz.
Burada önemli olan faktör ne?
Burada da şu dönüşteki kavis veriyoruz.
Kavis mi veriyorsun?
Şu esnekliği sağlıyoruz.
Anladım. Yine dizi kırıyorsun.
Evet, dizi hep kırıyoruz.
Bunu zaten çekimde arkadaşlar daha detaylı gösteririz de.
Tabii yavaş çekimde daha belli oluyor.
Yani topu biraz daha önüne alırken hem vücuduna kavis verip yön veriyorsun topu, anladım.
Yön veriyoruz yani topa. Evet.
Tamam. Üçüncü olarak neyi yapalım gösterelim istiyorsun?
Üçüncü olarak ayak dışı kontrol.
Ayağının dışıyla mı kontrol edeceksin? Onu hangi pozisyonlarda lazım oluyor mesela?
Mesela sağ ayağız.
Tamam.
Açımız böyle.
Hı hı.
Geliş açımızda ayak içi kontrolümüz zor.
Anladım.
Pozisyona göre kendimizi ayarlıyoruz.
Anladım.
Bu yüzden ayak dışı kontrol yapıyoruz.
Şimdi arkadaşlar ayak dışı kontrolünü gösteriyoruz. Ondan Mustafa'ya yine yavaş şekilde de gösteririz detaylı olarak. Benim anladığım kadarıyla burada top kontrolünde en önemli şey ayağınla topu kontrol ettiğinde dizi kırman.
En önemli...
Yani her pozisyonda özellikle dizlerini kırdın.
Evet.
Ya dizi kırmadığında tabii daha kontrolü daha zor oluyor değil mi?
Dizi kırmadın mı vücut dengeni sağlayamadığın için hem kontrolünü kaybedersin hem topu kaybedersin.
Benim de anladığım kadarıyla dizlerinizi kırmanız top kontrolünde çok önemli ve evet, hafif dizi kırmak önemli.
Hafif böyle hafif kırıyoruz dizleri. Tam değil.
Ayağı bir adım destek ayağını öne alıp topu kontrol ettiğiniz ayağınızı hafif geri çekmeniz. Tabii bu topun bir daha geri gitmemesi, duvar görevi görmemesi.
Evet.
Mustafa şimdi neyi anlatacağız? Dördüncü.
Dördüncü olarak havadan gelen top kontrolleri.
Evet. Havadan gelen top kontrolü, bu da göğüsle kontrolü.
Yok, ayak içi de var bunda, ayak dışı da var, diz var, bir de göğüs var.
Ayak dışı da var, ayak dışı. Şimdi ben sana havadan mı atacağım topu?
Elinle de atabilirsin abi.
Tamam.
Şimdi havadan gelen topa ayak içi kontrolü yapacağız.
Kontrol.
Ne yaptık?
Yine ayak içiyle ayağını hafif geri çekerek.
Yine aynı şekilde dizimizi kırdık. Yine paralel yaptık topa, yumuşattık topu.
Anladım.
Şöyle ayağımızı geri çekerek topu yumuşattık.
Ya bunu mesela direkt ayağını geri çekmeden yapsan top aynı şekilde geri gider.
Geri çekmeden yapsan top çarptığı gibi geri gider.
Duvar görevi görür değil mi ayak burada?
Duvar görevi görür.
Şimdi havadan kontrolde ikinci olarak dizüstü kontrol yapacaksın.
Dizüstü kontrol.
Tamam.
Evet.
Şimdi topu sert mi istiyorsun?
Topu bir sert alalım, bir yumuşak alalım.
Tamam. Şimdi göster. Ayağını, dizini her pozisyonda kırıyorsun. Yani diz kırma çok önemli.
Evet. O diz kırma çok önemli. En önemlisi o.
Tamam.
Hafif kırarsan vücut dengeni sağlarsın, topu kontrolün kolaylaşır.
Daha kolay olur. Üçüncü olarak göğüs kontrolünü göstereceksin.
Göğüs kontrol.
Şimdi göğüs kontrolünde bir olduğun yerde topu indirmek var.
Bir de göğsünü alıp pozisyona devam etme var.
Dün Falcao'nun attığı gol gibi maalesef Erzurumspor'umuza güzel bir gol attı.
Evet, Falcao.
Onun gibi.
Evet.
Tamam. Şimdi onu gösterelim. Göğüs kontrolü gösteriyoruz arkadaşlar. Olduğun yere topu şimdi indireceksin değil mi?
Evet. Sonra şeyini yapacağım. Evet.
Kendini geriye doğru, vücudunu hafif geriye doğru eğim vererek topu önüne indirdin.
Vücudumuza eğim veriyoruz.
Şimdi ya pozisyonu durdurmamak için topu önüne indireceksin.
Evet. Şimdi yapalım, açıklamasını yapayım.
İkinci olarak göğüs kontrolünde. Pozisyon bu tarafa doğru devam ediyor.
Evet, pozisyon o tarafa doğru devam ediyor.
Tamam, senin önüne doğru pozisyon devam ediyor. Atıyorum.
Burada da vücudumuzu öne doğru eğim veriyoruz. Hani ya gideceğimiz yöne doğru eğim veriyoruz.
Yani gideceğin yöne doğru çeviriyorsun, eğim veriyorsun. Eğim veriyorsun. Anladım. Arkadaşlar şimdi havadan gelen topa ayak dışı kontrolü önüne alacak. Onu gösterecek nasıl yaptığını. Onu da görelim. Zaten videonun sonuna geldik.
Tamam.
Arkadaşlar bu hareket biraz daha yetenekli olanlar için.
Ha
Diğer hareketleri buradan izleyerek öğrenebilirsiniz ama bu biraz yetenek işi. Benim anladığım kadarıyla.
bu çoğu zaman tavsiye edilmez yani.
Aynen. Ayak dışı kontrolü zaten futbol hocaları da bildiğim kadarıyla çok tavsiye etmiyorlar.
Evet. Çok tavsiye etmez.
Evet. Biraz daha zor çünkü. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Mustafa'ya çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Kendisi halı saha maçlarında gerçekten şov yapıyor. Çok yetenekli.
Eyvallah abi.
Size ara ara videolarını atacağız zaten. Teşekkür ediyoruz sana da.
Ben teşekkür ederim.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Kanalımıza da abone olursanız çok seviniriz. Hoşça kalın.